Peace. Arkadaşlar biliyorsunuz bundan yaklaşık iki ay, iki buçuk ay önce vücutçulara sorulmayan sorular hakkında bir video yaptık ve muazzam izlendi. Hoca kırk beş binin üzerinde son baktığımızda ve İstanbul'da ve Türkiye'nin genelinde spor camiasındaki bütün e, profesyonel sporcular dahil herkes videoyu onayladı ve beğendiklerini söylediler. Şimdi arkadaşlar yine çarpıcı bir konu, ona benzer bir konu. Bu sefer vücutçulara sorulmayan sorular değil de spor salonlarında yapılmaması gereken hareketler, uygun olmayan davranışlar. Hoca doğru mu?
Evet. Evet.
Giriş cümlesi söyle.
Kısacası benim sinirlerimi bozan insanlar salonda.
Salon için, salon sahibi olduğu için.
Sa, sa, ben, yani ben salon sahibi olduğum için değil, yani müşteri de olsam yine sinirlenirim. Açık söyleyeyim.
Oo, çok güzel.
Yani bu yani şey neyse göreceksiniz. Anlay ve anlayacaksınız beni bu sefer ya.
Evet.
Geçen defa bazılarınız küfrettiniz bana. Dediniz yani ne yapıyor? Tabii ki çocuk gelecek soracak sana ya. Ya ben bir şey demem ona. Ha, ben ne diyorum ki? Ben diyorum ki bu insanlar gerçekten sinir bozuyor. Ha.
Evet.
Şimdi Mete sen başla ya.
Evet.
Ee, adam şu geliyor salona da az ağırlıkla bağırıyor.
Arkadaş gelir salona. Ee, e, bizim arkadaşlar. Arkadaş dediğimiz yani insanlar. Adam yirmi kiloyla, yandaki adam iki yüz kilo basıyor. Bench press'i. Ses yok, tık yok. Adam yirmi kiloyla A, U, A, U yer gök inliyor. E be arkadaşım, yazık günahtır. O adamın iki yüz kilo döner sana içinden güler. Yani böyle hareketler yapılması sence hoca ne demektir bunlar?
<laughs> Rezillik.
Sen neden buna?
Ya <laughs> benim hanım geliyor.
Şimdi ona göre belki ağır gelebilir ama bağıracak kadar bağıracak kadar hoca.
<laughs> Ya şimdi komik komik değil ya. Ya şimdi ya anlayamadım. Yani belki kendini Herkül zannediyor. Ona on, yani yirmi kilo ağır basıyor da yapıyor öyle. Biraz kolları da böyle böyle ha. Yani indirmiyor bile göğsüne kadar nizamı da yapmıyor da yapıyor öyle.
Yani ta <laughs>
Yani e, <laughs> yani kusura bakma benim hanım seksen kilo basıyor da tık bile ses yapmıyor. Yani
yani yapılmasın mı hareket? Bu hareket bir faul.
yani gerek yoktur öyle öyle bağırasın yani.
Yani az ağırlıkla bağırmayalım. Salondaki e, gülünç hareketlerden bir tanesi budur.
İki. Ben bunu daha önce konuştuydum. Ee, havlusuz ve kirli kıyafetlerle gelir. <laughs> Ya bu, bu insanlar şey ya. Ya ve e, gerçekten kokuyorlar da ya. Um, geliyor adam salona.
Yapıyor iki üç hareket. Zaten bellidir ki o başlayınca biraz terlemeye öyle bir leş gibi koku geliyor ya. Leş gibi koku çünkü dün de evvelki günde aynı tişörtü giyerdi. Ve bu ne kıyafetlerini yıkıyor ne kendisi yıkanıyor. Üstelik de havlusu da yoktur. Allah bilir ne kadar bakteri hastalık yapıyor o salonun içinde. Um, o bakterilerin de o kadar çoğaldılar ki o bakterilerin torunları da oldu. Biraz bakterilerin torunları da oldu. Onlar da öyle yaratık bir şeyciklerdir. Torunları oldu bakterilerin. O kadar eskidiler bakteriler. Ve adam gider çalışır orada da aleti de bırakır. Sanki de biri su lastiğiyle yıkadı aleti. O kadar çok ıslak, sırılsıplak. Ya kardeşim birinci birinci git e, temiz kıyafet giy, yıkan, bici bici yap. Ondan sonra havlu kullan. Tamam, havlu kullan ve hem kendi hijyenin için daha iyi olur hem de ya mecburum ya senin terini geleyim sileyim. Mecbur muyum?
Evet. Havlu getir arkadaş.
Havlu getir, temiz gel. Mis gibi.
Başımızın üstünde yerim var.
O kadar ya, o kadar temizlik imamdan geldi kardeş.
Evet. Salon.
Okey. Üç.
Salona terlikle gelme. Özellikle, özellikle siyahi arkadaşların yaptığı en büyük hata. Adam artık ülkesinde Jamaika'da mı, South Afrika'da mı?
Evet, Nigeria, Philippines, Pakistan, Pakistan, Badi, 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 Pakistan,
Nerede? Nijerya, Filipin, nereden geldiyse adam spor... Pakistan. Adam adam spor salonuna terlik, kot, pantolonla geliyor ya. Arkadaşım plaja mı gidiyorsun?
Ya ben kesin bizim salonda öyle kurala biz, biz direkt yani kusura bakma diyoruz.
Yani hem alet düşse parmağına ne olacak? Kim verecek hesabını? Arkadaşlar gözünüzü seveyim. Terlik, terlikle plaja gidilir ya. Salona gelinmez. Yani yapan arkadaşlar dikkatli olsunlar. Sağlık açısından da tehlikeli. Yani hem göze hoş gelmiyor, hem sağlık açısından, hem de ter, terle kayma, düşme, koku. Yani yapmayın, gözünüzü seveyim. Bunlar iyi, hoş değil. Değil mi hocam? Bu cümlede bir şey söylemek istiyor musun? Sen bu, bu konuda çok hassassın.
Bu da leş gibi kokuyorlar ya, peynir kokusu.
Neyse.
Eh, neyse ya. Kaçıncı ya? Ah, geldik şimdi numara dörde. Aletleri tıkama. <laughs> Geçen gün Bir kız vardı. Oturdu mekanın üstünde belki de on dakika. İki tane de erkek durdu oracıkta da beklerlerdi. Yok ki kız çok güzeldir de bekliyor kendini izliyorlar ya. Kız resmen <laughs> kaldı ya, aşık oldu alete, bilmem ne oldu. Kaçmıyor aletten ya. Dedim dedim yerine kaç setim vardır? Dedim, ha, üç setim daha vardır. Dedim, ha. Yani paylaşacak mısın dedim yani bu aleti. Şimdi başkaları da ister kullansın bu aleti. Efendim dedi bana öyle. Dedim yerine kız evlenecek misin o aletinden? Bu aletinden kocan mı olacak bu alet? Bayağı bağlandınız birbirinize. Hı? Ya zaten benim nazım geçiyor ona. Ona anladın yani, kusura bakma ben her zaman öyle insanlarla daha kibar konuşurum. Açıkçası söyleyeyim sana. Ama neyse anladı olayı. Yani benim kısacası diyeyim size ki biz İngiltere'de, e, biz Londra'da, <laughs> biz İngiltere'de e, paylaşırık aletleri.
<laughs>
Yani biri varsa yani yani bırakmak, fırsat vermek insan beklesin sonra. Yani benim ben bitirdiğimde bir dakika dinleme hakkım vardır. Buyur kardeşim, buyur kardeşim gel paylaş aletleri, aletleri paylaş.
Ayakta.
Sizin değiller, bizimdirler, hepsimizin. Paylaşınız.
Evet, doğru.
İyi, iyi söyledim bro.
E, çok doğru. Adam gelir ya aletin üstünde dinlenir.
Yeah.
Böyle iş mi olur ya?
Hmm.
Çok yanlış.
Bunu sen, sen sıra sende bro.
Evet.
Ağırlıkları yükle.
Arkadaşlar bir de adam, adamlar sizin ağırlıklarınızı çıkarıp takmak zorunda değil. Kusura bakmayın. Üzülmesin kimse ama ben bile e, arkadaşlar ben bile çünkü ağır kaldırıyorum yani çok ağırlık ben bile derken kendimi bir şey gördüğümden değil. Ben ağır kaldırdığım için çoğu insana göre e, salonda olan yeni başlayanlara göre ben bile bütün ağırlıkları e, çıkarıp üşenmeden e, gidip yerlerine koyuyorum taktığım gibi. Yani insan e, ağırlıkları takınca, hareketi yapınca hareketleri e, ağırlıklarla beraber mi yapıyor?
Yeah.
Arkandan gelen insan senin kaldırdığın ağırlığı mı kaldırabiliyor? Yani yap, yapma. Sen eğer ağırlığını takıyor, tak, takacak gücün varsa, çıkar, kaldıracak gücün varsa çıkaracak gücün de vardır. Arkadaş.
Yani, yani, yeah, yeah, yeah.
Yani bu çok yapılır spor salonunda. Hareketleriniz genelde ya, her spor salonunda yazı var zaten.
Ya adam adam gider bin kilo, bin kilo e, leg press'e yükledir.
Leg press.
Tamam. Hepsini yükler onun üstüne. Bir daha ha böyle
Ha. Parmak ucundan.
öyle yapar. Parmak ucuyla yapar. Sonra ener üstüne yürür. Bir tane öyle çerez gibi, öyle bir tane öyle şey gibi, öyle bir tane öyle kızcık, öyle zayıflık, zayıf bir kızcık vardır.
Sıkılaşma.
Allah aşkına o nasıl kaldıracak yirmi kiloluklara da koysun yerine de şeydir.
Ha.
Öyle masum masum öyle bakar sağa sola. Yani biri gelecek yardım edecek mi bana?
Biri gelsin yardım etsin.
Puh! Senin yüzüne.
Nasıl centilmensin sen?
Ha, nasıl centilmensin sen? Nasıl centilmen? Nasıl centilmensin? Centilmen ol kardeş.
Evet.
Hangisi bro? Ne dedik biz?
Ağır makyajlı kızlar bu.
<laughs> Ya, ya sen diskoya gidiyor mu kızım ya, yoksa yoksa salona mı gidiyorsun spor yapmaya? Spor, <laughs> spor. Sen spor mu yapmaya geliyorsun yoksa sen diskoya mı gidiyorsun? Ne o kadar ağır makyajlar, full şeyler, full şeyli yani.
Fönlü, rülle rülle saçlar. Yani nedir bu?
Senin esas amacın ne?
Amacın ne? Kilo vermek, fit olmak mı?
Yoksa başka bir amacın var senin. Ya sen terlemeden korkuyorsun. Çünkü akacak o kara kara şeyler, ne, ne kara şeyler şu yüzüne kadar.
E, makyajlı... Makyaj... Ne bileyim ben daha önce makyaj yapmadım ki.
Son, son geç uyudu. Um, şeydir ya onun maskara maskara. <laughs> Seni gidi maskara, seni gidi maskara.
<laughs> Yani bir de bunun mazereti var. İşten gelen bayanlarmış.
<laughs>
E tamam ya, işten çıktım, bir makyajını hafiflet ya. Arabanın içinde inerken. Yani o kadar makyajı terleyince zaten e, palyaço gibi e, olmamak için en azından terlemen lazım senin. Yani fit olsan da terler, insan terler yani salonda. Terlemekten korkan adamın işi ne? Salonda şov atılmaz kızım. Ter atılır.
Ben onu diyecektim.
Çok diyeceğim onu.
Ve ben onu diyecektim. Ama neyse sen yendin beni onda.
E sen de de. <laughs>
<laughs> Yeah man. Mm.
Güzel değil bro.
Yeah, yeah, good man. Great minds think alike bro.
Ya.
Yeah, yeah. Te- telefonla uğraşma. Evet, bu bu senindir man.
Evet. E bunu ben de yaparım biraz ama. Açık.
<laughs>
<laughs> Biraz ben de yaparım.
Ben tiryakisin. Bak, bak ben bir hafta tedavi aldım. Facebook tedavisi. Ben gittim tedaviye.
Arkadaşlar
Çünkü çok tiryaki oldum. Bak biz de yapar doğrudur ama yapmamak lazım.
bu madde <laughs> bu madde bende de var.
Yapmamak lazımdır aslında.
Biraz biraz.
Yani bak biz sen, sen de bayağı var.
Bak dürüst söyleyeceğim.
Adam <laughs> üç saatlik antrenman yapar. <laughs> Niye acaba? <laughs>
Bir, bir saat telefon, bir saat telefonda.
Yok, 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 yok ya adam sağlam antrenman yapar.
Ha.
Hakkını veririm ama birazcık da fazla dit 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 oynar o telefonla.
Ha. Yani arkadaşlar aslında e, spor salonunda face telefonları soyunma odasında bırakıp idman sonlarına da bakmamak en güzeli. Sadece vaktim kısıtlı olduğunda bunu yapıyorum ben bile. O yüzden aslında bu hatalı davranışı ben de düzeltmeye çalışacağım. O yüzden siz de düzeltmeye bakın. Aslında hatalıdır.
Hmm.
Yani e, telefon spor salonunda kullanılmaması gerekir.
Biz de dört dörtlük değiliz yani.
Tuvalette bile kullananlarımız var. E durum böyle olunca spor salonunda kullanmak normal geliyor.
Yeah.
Ama aslında normal değil. E, dikkatimiz beast mod oluyorsa, canavar modu, kesinlikle konsantremiz aletlerde olmalı. Yani bu bunu düzelteceğiz. Ben dahil.
Okey, benimdir numara sekiz. Az kaldı ha. Umarım çok sıkılmadınız ya. Um,
Bilmişlik.
bilmiş. Sen benim ne okul... Sen benim yazılarımı benden daha iyi okuyorsun. <laughs> <laughs> Vallahi be, pardon ya.
Hem de uzaktan.
Hem de uzaktan diyorum biz. Ha, bilmişlik taslayan adamlar vardı sonunda. Şu her şeyi biliyorlar. Her şeye karışıyorlar. O hareketi öyle yap, bu hareketi öyle yap. Sen bunu yap, onu yap. Sonunda hoca vardır ama ha, onu üç aylığın içinde hocadan da daha çok bilir. Yani her şeye karışıyor, her şeye söylüyor. Sen bu diyeti yapma, sen bu diyeti yap. Sana bu gider, sana o gider. Adam da nasihat verdiği adama bak. Nasihat verdiği adam onun vücudu ondan on kat daha iyi. Ve sen yine ona nasihat veriyorsun. Ya kardeşim sen önce aynaya bak yani. Birinci sen yap da sonra başkalarına anlat nasıl yapılacak. Ya ben sana çok şey kaparım ya şu her şey bilirler. Ben, ben bile ben yani yirmi yıldan fazla bu işteyim. Ben bilmiş, ben bil, bil, bilmişlik taslamam.
Ben ben yani de, diyorsun. Aynen. Aynen.
Anladın mı? Sen niye her boku biliyorsun?
Bunu denesen olur derik en azından. Bunu denesen olacak derik.
Ha.
Adam gider der.
Ya adam gider, adam hep şey yani öyle uzman, uzman.
Yanlış yapan doğru ya bu, bu almaman lazım.
Ha.
Glutamini fazla aldın. Proteini az aldın.
Onu yap, bunu gördün. Sana Atkins diyet, sana mağara adam diyeti yap.
<laughs>
Mağara adam diyeti iyi gelir sana.
Kardiyo yapma.
Ya sen git geri mağarana git sen.
Kas yakar. Kas, <laughs> kas yakar.
Mağarana git. <laughs> Ya mağara adam diyeti tavsiye eder.
Ha.
Gitsin mağarasına kalsın lan.
Mağara. Evet. <laughs>
<laughs> Okey, e, sıra sende şimdi bro.
Aa. Adam arkadaşlar yüzde yirminin üzerinde yağı var. Göbek bu kadar. İki yarım mekik çeker. Hemen kalkar. Çakar karnını. Bakar. İki tane leg raise yapar. Bir tanesi yüzde on sekiz yağlar. Yüzde on dokuz yağ. Daha göbek belli. Hemen kaldırır. Sanki bir antrenmanda karın kası çıkacak.
Ya.
E bekle. Bekle biraz daha.
Çok vardır öyle ya. Her, her iki dakikada, her iki dakikada
Yani ön kol kaldırır adam. E, dur bakayım, dur bakayım. Bir, bir idmanda, bir antrenmanda on dakikada değişmez ya. Her, her arada çaktırmadan bakar bazısı. Böyle.
ya hastalıktır ya. Ben de bazen gollara bakarım ama <laughs>
<laughs> Ama her, her arada bakmam bro.
ya doğrudur ya. Da bakmam ya onlar
Yani bir her arada değişmez ya gol. Ya da karın kası bir arada çıkmaz ya.
doğrudur. Ya ama o karın kas meselesi gerçekten bir problemdir ya. Ben diyorum ya senin göbeğini izleyeyim her iki dakikada ya.
<laughs> Yani
Yani okey, son. Sona geldik. Onuncu. Ve bunu ben bağlıyorum. Umursuz partner. Ya, ya sen partnersin ya partner değilsin. İyi bir partner ne yapar? Yaparken ağırlığı tekrarlarını sayar. Sana bakarak olur. Gözünü ayırmaz senden. Baktı sıkışırsa eli ağırlığın altında da her ihtimale karşı düşme.
ağırlıkta yardım eder.
Umursuz partner ne yapar? Seni saymaz. Saymaz say replerini, setlerini, sayılarını saymaz.
Sayılarını.
Üstülükçe bakmaz bile sana. Sen belki de bench'in altında gireceksin.
Sağ,
<laughs> Tamam. O da gördü bir kız, o da
sağda solda
Kıza bakıyor ya da telefonda aa, Facebook mesajlaşıyor.
Telefonda.
Telefonda sen bench'in altında gebereceksin.
Sen de o
O da Facebook'ta mesajlaşıyor. Yani nasıl partnerdir ya?
<laughs> yani,
Aferin, sıçarım öyle bir partnere ya. Aa.
bazı ağırlıkları ağırlıklısın, diğeri hiç uğraşmaz.
Yeah, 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 yeah.
E, ya nasıl partnerliktir bu ya?
Nasıl partnerlik bu ya?
Personel trainerlik mı? <laughs> Partnerlik mi? Değil.
Ben anlamadım.
Böyleleri de var yani.
Böyleleri de var ya.
Aslında belki de düşünsek bir yirmi tane daha madde çıkardı.
Ben...
Salonda <laughs> yap- yapılmaması gereken hareketler. Ama bence en önemlileri bunlardı.
Yes, en önemlileri bunlardır. Um, umarım, umarım beğendiniz bunu. Um, biraz ara verdik Mete'yle birlikte. Yani her, her fırsatta böyle gibi şeyler yaparız. Tabii ki yani seyr, seyredirseniz de beğenirseniz sevinirik. Um,
Ya bunlar da zaten biraz şakayla karışık. İnsanların işte yapmaması gerektiği hareketler.
ya, ya yapmaması
Yani biz, biz şakaya vuruyoruz ki e, kimse izlerken sıkılmasın ama içerisindeki gizli mesajlar çok önemli.
kimse ya evet çok önemli.
Yani çünkü gerçekten böyle şeyler yani o an dikkatinizi çekmese de çoğu insan tarafından e, tasvir edilmiyor. Yani e, sizi eleştiren e, gizli mesajlar kesinlikle arkanızdan dönüyordur salonun içinde. Biz de bunları bildiğimiz için söylüyoruz. Yoksa size alay edip e, kırmak için değil, yapanlarınız varsa. E, yani o yüzden bilin ki bunlar gerçekten e, sevilmiyor ve orada devamlı olan e, insanlar tarafından gizli çekiştiriliyorsunuz. Yani biz bunları dile getiriyorsak bilin ki birçok kişi tarafından zaten gizlice konuşuluyorsunuzdur.
Yes.
Değil.
Umarım ki education oldu.
Onları yani biz zaten kim yaptı, kim yapar, kim eder bilmeyik.
Yani yeah.
Sonuçta bunu genel konuşuruk. Eğer biriniz de yapıyorsa öz eleştiri yapıp o hareketi düzeldin.
Hmm, yeah.
Bir iyiliğiniz için yani.
Yeah.
Sonuçta o salonda kariyerden çok prestij de önemli. Değil mi hocam? Yani bak illa vücut olmasına gerek yok o salonun içindeki çalışan. Bir de hal hareketleri de önemli. Bak çocuk iyi çalışıyor, düzgün çalışıyor, iyi, hiçbir şikayet yok, ne kokuyor, ne ediyor, ne şey de olabilir, kaliteli falan diye konuşuluyor yani. Illa vücut konuşulmaz salonda. Hal hareketleri de konuşur.
Yeah.
Şimdi adam vücudu iyi değilse da terlikle gelir, bak hıyara derler. Adam terlikle geldi ya da bak bu kokar, bunun yanında alet yapmayalım. Bak buna derler, her dakikada karnına bakar. Bak buna arkadaşına hiç yardım etmez. Hep böyle böyle konuşmalar olur. Ağırlıkları çıkarmayan, takıp bırakan adam zaten hiçbir hoca sevmez, yönetim sevmez. Zaten böyle adamlara uyarırlar bir iki defa. Uyardıktan sonra da baktı olmuyor. Mahalleye paket. <laughs>
Yes.
Yani hoca sen de.
Yeah. Diyecek başka bir şey yoktu benim ya. Kusura bakma. Ee, bugünlük bu kadar.
Da bu kadar.
Böyle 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 bir şey daha.
Peace out. Now.
Ee, beğen, paylaş ve yorum paylaştır ve yorum at.
Paylaş. Paylaştır.
Ama anama sövme. Peace.
Peace.
<laughs>